Aynı kıyafetleri.
Farklı ölçüler deniyoruz.
Gördüğünüz gibi Damla benden çok uzun.
Altımda terlik var.
Ben kısa değilim. Damla çok uzun. İlk kıyafetimiz bu şekilde. Şimdi kardeşim giyip geliyor. Tam böyle peri kızı oldum. Birazcık daha geriye git bakayım. İkinci kıyafetimiz bu. Kardeşim deniyor.
Çok güzel oldu. Bunu bayağı beğendim bu.
Prensesin boyu bayağı uzun. Maşallah. Ailenin en güzel genlerini almış bir hanımefendi görüyorsunuz. Ya Rabbim.
De diğer hanımefendi.
İkinci kıyafetimiz bu şekilde. Podyuma geçeyim mi? Sıra kardeşimin üstüne deniyor. Wow. Kendall Jenner geliyor. Jenner. Wow. Harika. Biraz daha. İkinci kıyafetimiz bu şekilde. Podyuma çıkayım mı?
I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna.
Sıra kardeşim üstüne deniyor. Bu çorapların da çok güzel. Sıradaki elbisemiz bu şekilde.
Dreaming of a true love's kiss.
Şuna bak. Kardeşim deniyor. Ouch.
E ben de okurum kaç kitap burada.
Aynı kıyafetleri.
Farklı ölçüler deniyoruz part iki.